Değerli arkadaşlarım, soru çözümümüze bakalım neymiş buradaki. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin de taraf olduğu ittifak ve antlaşmalardan biri değildir? Arkadaşlar, Locarno Antlaşması bin dokuz yüz yirmi beş yılında Almanya ile Fransa arasında işbirliğini sağlamak, ikisi arasındaki düşmanlığı ortadan kaldırmak amacıyla imzalanan bir antlaşmadır. Türkiye Locarno'da yoktur. Locarno ile birlikte Almanya Avrupa İşbirliği'ne katıldı. Aynı zamanda Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. Nyon Konferansı bin dokuz yüz otuz yedi'dir. Meçhul denizaltı olayıdır. Akdeniz'de denizaltıyla gemiler batırılıyordu ve kimin denizaltısı olduğu belli değildi ve İngiltere öncülüğünde Nyon Konferansı toplandı. Türkiye buna katıldı. Briand-Kellogg Paktı bin dokuz yüz yirmi sekiz'dir. Amerika Birleşik Devletleri Fransa arasındadır. Yani fikir babaları bunlardır. Ne der burada? Ee, ulusal çıkarlara ulaşmak için savaş aracı olmaktan çıkarılacaktır der. Dünya barışını korumak amacıyla söylenen bir söylemdir. Türkiye buna imza atmıştır. Doğrudur. Moskova Antlaşması bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sovyet Rusya ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında. Doğrudur, bizle ilgili. Akdeniz Paktı bin dokuz yüz otuz altıdadır. Yine İngiltere öncülüğünde yapılmıştır bu. Bunun sebebi de şudur. İtalya Akdeniz'de Mare Nostrum, Akdeniz benim denizdir diyor ya İtalya. Mussolini yayılmacı politikayı takip etmiş ve İtalya'ya bir gözdağı vermek amacıyla İngiltere öncülüğünde bu konferans toplanıyor. Türkiye de bu pakta giriyor ve imza atıyor. O zaman Türkiye'nin olmadığı A seçeneğidir. Tamamdır arkadaşlar.